Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya devam ediyoruz ve yine aynı yerimize doğru hızlı bir şekilde atlıyorum. Tabii ki de başka yere atlamayı hiç düşünmüyorum çünkü buraya atlayacağım, marketten kill çekeceğim falan filan. Mis gibi hem K D M yükseliyor. Zaten K D M beş buçuk küsürdü, şu an beş altmış yedi falan oldu. Gitgide K D M'i daha da yükseltiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde çatıya indim ve marketimi çağırdım. Hemen A K M. Ne? Paramı istiyorum ben. Param nerede? Abi bana ne? Dolandırıldık.
Vaa, para gitti la.
Vallahi dolandırıldık. Bana ne? Benim paralarımı etti oyun. Ben paracıklarımı geri istiyorum. Bana ne abi? Benim on liram olacaktı. Hayır, ben saymıyorum. Ya abi ne ara değiştirdiniz bunu ya? Benim niye haberim yok? İki kill. Hayır yani P U B G'cim madem böyle bir şey yapıyorsun. Bir de oraya indi. Haber et. Belki de birçoğunuz şu an bu videoyu izleyip bu öğrenecek yani bunun böyle olduğunu. Belki de. De ben anlamadım niye böyle oldu. Aa, ölmedi. O kadar da vurdum. Acaba başka benim gibi böyle masum var mıdır buralarda? <laughs> Varmış.
Allah kurtarsın kardeşim.
Bizim zor olma şeklimiz. Kanka ama kimse beklemiyordu ki böyle bir şey. Biz ne güzel hep on lira alıyorduk. Cukkalıyorduk, iniyorduk, lootluyorduk falan yani. Sanki benim sesim bir tık çok geliyor gibi, bir tık düşürdüm. İnşallah çok gelmiyordur. Onu da aldım. İyi, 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 güzel, dört beş yaptık. Ya gene şans bu arkadaşlar, bu arada benim için market bitmiştir, onu söyleyeyim. Ya market almam mı?
Kafama araba düştü. <laughs> Aynen kanka, aynen. Kafama araba düştü ya. Şak şaka yapıyorsun. Ya bak orada değişik bir bug oldu. Hani araba düştü ya kafama. Öyle bir şeyler oldu da ben marketi bundan sonra almayacağım. Yok abi, market benim için bitti yani. Ben ne güzel markete on lira veriyordu. Çatıya çıkıyordum, silah alıyordum, adam vuruyordum. Ama yani olmuyor böyle. Oyun iki lira verdi bana ya. iki lira ya. iki lira sana da yetmez, bana da yetmez. Kime yetecek iki lira? Silah alınmıyor, tabanca da alınmıyor iki liraya. Bir me- Mesut komiser falan vereydi, teng teng diye sıkardık yani. Neyse ben yine bizim yere doğru atlayayım. Şu yolun tam ortasından biliyorsunuz ki ben genellikle araba alıyorum. Yine şansımı bu yolda deneyeceğim. Aha da arkamda bir tane buggy gördüm. Ferdi bunu sevdi. Ben bu yolu seviyorum. Yani eğer ki sizler de araba ararken zorluk çekiyorsanız bu taktiği yapabilirsiniz. Yani böyle üç dört yolun birleşiminin olduğu yerlere gidersiniz. Ya da ne bileyim, bildiğiniz araç spamı olan yerler varsa oralara atlarsanız çok daha kolay düştüğünüzde araba bulabilirsiniz. Bu yüzden de eksi yemezsiniz yani. Hani erkenden paraşüt açarak da bu işi garantileyebilirsiniz efendim. Bak mesela şurada kimse yok. Ben gene ne yapacağım? Arabamı buraya koyacağım. Ve içeri girip lootlayacağım. Niye kimse yok burada? Dedikten sonra biri çıkıyormuş, bir ölüyormuşsun. Abav. Ne zor olurum ama. Olsam bile video koymam ki. Bu videoyu ben yayınlamam ki. <laughs> Yok, şaka şaka yayınlarım. Yani sizin bu videoyu izlerken gülmeniz, eğlenmeniz benim için daha önemli. Eğer öyle bir şey olursa bir gün korun, merak etmeyin. Ama bugün olmasın. Bugün bu videoda sapasağlam çıkalım yani. Değil mi? Ne gerek var öyle şeylere? Öyle şakalar, sürprizler hiç gerek yok bence. Var mı? Yok. Yani ne gerek var? A K buldum, A K daha iyidir net. Şimdi marketimizin süresi dolduysa şunu ben bir şuraya açayım. Dur şuraya açayım hatta. Şunu şöyle yapabilir miyiz? Beleşimizi alalım beş saniye. Ya en azından şu özelliği iptal etmemişler. Bunu da iptal etselerdi market hiçbir işe yaramazdı açıkçası. Ya bana göre yaramazdı abi. Haskar. Bu arada yukarı evde sözde biri var. Ama sözde. Gerçek mi bot mu bilmem. Neyse biz işimizi şansa bırakmayalım ya. Ben kaçayım ola. Şey diyeceğim. E, mermi de mi yok oğlum? Oho, beş elli altı vermiyor. Ben bu işi sevmedim abi. Mermi veriyordu ya yanında. Valla mermi de vermedi. Ben şimdi bu Scar'ı alsam ne işime yarayacak ki? A K alayım bari. En azından mermim var yani. Mantıklı değil mi? Sen olsan hangisini alırsın? otuz mermili Scar mı? Yoksa yüz yirmi mermili A K mi? Bence A K. Net yani. Ben şimdi gene şöyle güzel mi güzel yerimde yılanlayayım abi. Tıslamayı özledim. Şöyle azıcık bir yılan yapalım. Birazdan görüşürüz. Sen de bu arada hala like atmamışsın, onu fark ettim. Sana zahmet şöyle ekranı bir yukarı kaydırıp şöyle bir tuş var kocaman bak şöyle. Ona bir basarsan. Ha, geliyor bizimki. Dur bekle, şunu vurayım, ondan sonra like at. Ya da şimdiden at. Sen atana kadar ben vurayım. Nasıl, bence mantıklı. Bence çok mantıklı.
Öldü. <laughs> Beleşkil Ferdi bunu sevdi. Bak Scar'ımız oldu. üç x'imiz oldu. Her şeyimiz oldu. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Ben bu arkadaş sanki geri spam olup buraya gelecekmiş gibi hissediyorum. Niye bilmiyorum ama loot yok, gelmez. Loot'u bir seviyeymiş. Bak loot'u bir seviye olmasa gelir de bir seviyeyse gelmez. Şimdi Ferdi ne alaka diyeceksiniz. Yeniden inen birisi bir seviye olarak doğuyor. Bu arkadaş da yukarıya gitmiş. Geldi buraya, öldü. Evet, bu kadar. Ya ben bu oyunu biliyorum ya. Neyse, like attın. Teşekkürler. Görüşürüz. Geldi. Eğer birisi bu eve arkadan gelirse o gelen arkadaş sıkıntılıdır. İnanmıyor musunuz? Seyredin. Geri gidiyor. Arabayı gördü, gidiyor herhalde. Ya da gidiyormuş numarası yapıyor. Biz şöyle bir tık kendimizi güvene alma amaçlı oradan bir kaçalım. Oraya direkt bomba atacak o. Tarafa bomba atmaz. Şurası güzel abi. Ya şimdi garanti olsun dedim de ben şuradan. Oğlum burada şurayı görüyormuş lan. Ben ne öreceğim? Araba benim kaçsam. Nereye kaçacağım? Bakayım. Azıcık gitti böyle yalandan gidiyormuş numarası verdi. Gelip bomba atacak bana. Bak geldi. Yürüyor orada. Sıcı. Kankam benim. Dur bir dakika, kimse gelmeden. Evet evet biliyorum, çok güzel attım. Oğlum bu da her şeyi lootlamış ama. Ben hangisini alayım? Bir şey diyeyim mi? Yeterince aldık. Sadece şu M G üçün mermiyi değiştirip kaçacağım. Çünkü bu adam kafama düşecek. Ben biliyorum, loot'unu geri almak isteyeceklerden. Ya da gelmedi. Neyse ben kaçıyorum abi. on dokuz liram var. Neyse sıkıntı yok. Bak A V M aldım. M G üç aldım. Bana ne? Kim ne yaparsa yapsın. Umurumda değil valla. Ten, hiç takmaya gerek var mı abi? Adam ben öldürmüşsün. Bana ne? Onlar orada ne yaparsa yapsın. Benim şurada mis gibi sol tarafta bir evim olacaktı.
Şunu yapmasam var ya o kadar mutlu olacağım ki. Anlatamam. Mutluluk sevincimi yani anlatmanın bir ölçeği yok herhalde. Neyse ben şu dağdaki eve gideceğim. Nerede o dağdaki ev? Gel bakayım buraya. Aha da şurası. Kimse bu eve gelmez ya. Ya bugüne kadar. Hop. Tamam güzel. Bak burası boş. Şu A V M'nin mermiyi bir değiştirelim abicim. Şöyle şunu marketimize şuraya bir çağıralım. Hemen A V M'ye tabii ki de ne yakışır? altı x alalım. sekiz almak isterdim de. Olmuyor ya. Alamıyoruz. Şimdi loot'um var mı? Var. bir lira param var. Sıkıntı yok. Bence tertemiz lootumuz oldu. Bak. Ben hiç rush attığımı gördünüz mü? Yok. Ama ne yapıyorum? Hep adam vuruyorum. Yani tekli demek ki ne demek oluyor? Rush atmaya gerek yok. Adam sen de böyle vurabilirsin. Evet. Yani birazcık beleşçi oluyorsun burada ama hayatta kalıyorsun. Fatih oluyorsun öyle. Orada birisi var. Ha, aşağıda. Bir şey diyeyim mi? Biz ne yapalım biliyor musunuz? Köprünün başında bir mantar vardı ya. Oraya alsak mı ya? Dur büyük yalandan şunları bir yukarıdan yoklayayım ben bir. Görebileceğim bir açıda mı? Büyük ihtimalle görebileceğim bir açıda değil. Aynen mantar tarafında. Hiç uğraşmayacağım. Ben gidiyorum abi. Şuradaki şu mantarı alacağım ya. Normalde bununla uğraşırdım da şimdi başımıza iş açmayalım. Bir de burada drop var. Ha, anladım abi. Bu evde dolu mu? Dolu abi. Sen ne yapıyorsun burada? Bu da buraya yatmış. Bu şey var ya S K S'li. Şu mantarın orada dedim. Bu o. Sürüne sürüne nerelere gelmiş ya manyak. Harbi kafa kırık. Ben neyse eski yerime geri geldim. Merhabalar efendim. Kimse yok değil mi burada hala? Aman diyeyim olmasın zaten. Oğlum hay böyle yerin ya. Yerini biliyorum, görüyorum, dokunamıyorum. Burayı da sevmedim. Neyse ben içeri gidiyorum. O ağaçları hiç sevmedim. Ağaçlar diyorum. Şu tahtalar var ya, tahtalar. Onları alacağım, bir tane çekiç sökeceğim. Öyle bir yere koymuş ki adam görüyorum, vuramıyorum. Biri daha geldi. Ne bereketli yermiş. Gelen o daha geliyor. Çıldıracağım. Bakayım o nerede? Görebileceğim mi?
Bak şu an var ya. Abi görüyorum, dokunamıyorum ya. Başlayacağım senin gibi tahtanın. Allah Allah. Yatarak sıksam yok. Bak öyle bir yer yapmışlar ki şöyle yapıyorum. Göremiyorum. Bak. Hani zorluyorum, görsem de vursam diye yok. Ayağa kalkıyorum. Silah çarpıyor. Ben oynamıyorum abi. Adamlar gözümün önünde iki tane kill gitti ya. Hiç sevmedim ben bu evi. Bana ne? Son yedi kişi kaldı. Bunlar da orada birbirlerine vurdu. Alana on sekiz metre. Hmm. Ferdi bunu hem sevdi hem sevmedi. Şimdi niye sevmedi? Abi alana gideceğim. Cover yapacak yer yok. Çok saçma. Ben oynamıyorum. Benim kamuflajım var değil mi abi? Birazcık riske atacağım. Yerde sürüneceğim. Ben zaten normalde yılanlıyorum da. Bu da pek yılanlamalık değil. Hani o yüzden birazcık aslında riskli bir yılanlık olacak bu. Ben gidiyorum abi. Bana ne, kim ne yaparsa yapsın. Şu tepeye çıktım mı? Yat abi. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. A V M'm var olsun ama yine de yılan yaparım. Bence herkes yılanlıyor bak. Şu sarı çimenin içine aldım mı? Beni kimse göremez. Bence göremez. Ben olsam göremem. Onlar da beni göremez. Bu olmadı. Ya şimdi yılanlarken gelecek beni ezecek ya. Bende o şans var ha. O yüzden kalktım. O kadar vurdum. Ve kilimi çaldı. Ayıp değil mi lan? O kadar vurdum ben o adama. Vallahi ayıp ya. Ben buraya nasıl gideceğim? Ferdi bunu hiç sevmedi. Bir de benim üstümde bageli var. Ben ne öreyim? O bageli eve giderse şansım olur. Oğlum eve giden çay kahve mi içiyor? Ben anlamadım ki. Aa ne güzel, sıkın birbirinize.
Sonunda vurdu. Şimdi ben M G üç ile mi kaldım? Bak. Adam ölmüş. Onu yapmayaydın iyiydi. Sol tarafta görüyorum. Bak nereden görüyorum adamı ya. Yılanlıyor mu lan o? He. Beni arıyor. Bulamaz ki. He.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Bitti. Neyse. dokuz sekiz beş win. Sizce bu maç kaç puan verir? Tahminlerinizi alayım. Bu vuruş sana gelsin. Artı on dört. Evet, Fatih Ligi'nde böyle abi. Yani on dört puan verdi. Bence gene de güzel yani. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.